Kurban Bayramı'na sayılı günler kala emeklinin gözü kulağı ikramiyelerde kaldı. Bu sene artışa geçen asgari ücretin ardından bayram ikramiyesinde de zam bekleyen emekliler Kurban Bayramı ikramiyesi ne kadar oldu? 2022 Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne zaman yatacak? Sorularına yanıt arıyor. İşte 2022 Kurban Bayramı ikramiyesi rakamları. Tüm emekliler Kurban Bayramı öncesinde hesaplarında 2100 Türk Lirası ikramiye görecek. Ancak kesin tarih henüz belirlenmedi. Öte yandan Kurban Bayramı'ndan 4 veya 5 gün önce ikramiyelerin hesaplara yatırılacağı söyleniyor. Son zamanlarda en çok merak edilenler arasında yer alan Kurban Bayramı hangi tarihte sorusunun cevabını sizler için araştırıp haberimizde yer verip cevapladık. Aldığımız bilgilere göre Kurban Bayramı arefesi 8 Temmuz Cuma, Kurban Bayramı'nın ilk günü 9 Temmuz Cumartesi, bayramın ikinci günü 10 Temmuz Pazar, üçüncü günü 11 Temmuz Pazartesi, dördüncü gün ise 12 Temmuz Salı günü olarak biliniyor. Temmuz zammı ile beraber bayramda hesaplara yatacak ödemeler 1100 Türk Lirası olarak belirlendi. Dolayısıyla tıpkı Ramazan Bayramı'nda olduğu gibi, Temmuz ayı Kurban Bayramı'nda da hesaplara 1100 Türk Lirası yatırılacak. Buna göre 2022 yılında vatandaşın hesabına toplamda 2200 TL'lik ikramiye yatırıldı. Olası durumlar için acil bölümü yine hasta kabulüne devam edecek. Poliklinikler yine kapalı olacak. Kurban Bayramı'nda hastaneler de diğer kamu kurumlarında olduğu gibi bugünlerde çalışmayacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.